Sağda bir yerde dur abi. Canlı yayın aç, canlı yayın.
Ya bakmayın.
Oğlum hem köfteci hem fırıncı yanıyor ha.
Yok, büyük ihtimalle fırından ya.
Ayrı, ayrı ayrı yanıyorlar abi bence.
Yok ya.
Sadece fırından.
Berber mi ne o?
Bence fırından çıkıyor ha ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar fırını söndürmeyi unuttuklar ha.
Ee, ben de anca fırında çıkıyor.
O yan taraftaki ne, berber mi?
Abi. Ee, yok berber değil lan.
Yüzümüze patlamasın.
Abi ben biraz gideyim izleyeyim ya. Abi ya.
İtfaiyeci arkadaşlar yangını söndürmeye çalışıyorlar.